Acaba erkekler dünyadan yirmi dört saatliğine yok olsa ne olurdu?
Erkeklerin oluşu zaten yanlış, hata her türlüsü. Ya öyle düşünüyorum. Bir sebebi olduğunda ya aslında var ama yani komple ya olmasalar, olmasınlar. Erkekler olmasın.
Ay çok güzel olur. Her şey güllük gülistanlık olurdu. Nefis sorun olmazdı. Ee,
Çok iyi olurdu. Vallahi deli gibi eğlenirdim.
Babamız, abimiz dışındakiler yok olabilirler.
yirmi dört saatliğine gitsinler.
Ömür boyu gitsinler.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerine kalan sazı kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım.